Bunu göstereyim sizlere, eğer mümkün olsa. Hem e, aileler beraber örtünü tutsunlar, resim alsalar isteseler. Ondan sonra herkes tek tek şekilde ben e, e, göstereceğim nasıl e, giyeceksiniz. Üstünüzde resim alın bir hatıra. E, memleketinize gittiniz, Allah'ın evini örtüsünü giydim. Bu örtünü her kime çıkarmıyor vallahi. Allah razı, yani Allah şahit, sadece Türklere getiriyor.
Allahu Ekber.
Ben de büyük örtüler var. E, hepsini çarşaf yaptım. Üç tanesini Türkiye'ye hediye gönderdim. Bunu da inşallah Allah e, kaç sene yaşıyorum bu dünyada. Aileme, çocuklarıma söyledim. Bu e, e, Türkiye'de bunu camiye hediye edeceğim. Neden ben evim Bursa'da, evim yaz, yaz bir oraya gidiyorum. E, orada mübarek halifeler, mübarek alimler, e, en büyük yani camilerden birisi. E, inşallah oraya gideceğim. Allah razı olsun. Şimdi bu e, örtü e, Kabe'de tavaf ediyorsunuz.
Bursa'da.
Hicr İsmail Aleyhisselam var. Tamam. Orada altınoluk biliyorsunuz. Ha?
Altınoluk.
Altınoluk. Siz doğrusunu söyleyin bana.
Altın.
Altın Altın oluk.
Altın.
İyi, şimdi yeni öğrendim bunu. Altın oluk. Onu sağ tarafıya bakın. Zaten üstünde uzun e, yani altın şey var. E, altın olukta sağ tarafında iki parça var. Burada bir tane, sol tarafında bir tane. Sağ tarafında bu. E, Hicr yerinde. Hicr yerinde. Burada yazıldı ayet Hicr surası. Hicr sura var Kur'an'da.
Fecir.
O yerde ismi Hicr.
Hicr.
kırk sekizinci ayet. Bu kadar güzel, zaten Kur'an hepsi güzel.
Hicr.
Lakin bu ayette Allah Teala ne diyor? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, benim kullarıma söyle, ben Gafur Rahim. Ben Gafur Rahim. Bakın ne güzel. Hem günah yapıyoruz hem diyor ki gelsinler, ben Gafur Rahim. Bu ayet orada. Bismillahirrahmanirrahim. Nebbi ibadi enni enel Gafur Rahim. Allah razı olsun. Ama hangi şekilde şimdi hocam siz? Bu altından e, elmelen yapıldı. Bir sene Kabe'de asıldı. Bir sene evet. Allah biliyor kimler burada dokundu, kimler gördü. Şimdi isterseniz bu şekilde mesela her aile eşi, çocuğuyla beraber böyle gelsin resmen, sonra tek tek inşallah bunu.
Toplu istiyorlar ama şeyse yani belki bayanlar kendi arasında çekilsin.
Tamam, hangi şekilde?
Erkekler kendi aralarında çekilsin.
Tamam, şimdi bu bu tarikat sizde tek tek.
Böyle istiyorlar. Sonra aile aile çekilebilir. Gelin bu tarafa.
Ondan sonra
Ben böyle ısınıyorum ki.
tamam.
Annem diyorsun.
Bismillah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala.
Vallahi e, önceden önceden hediye verirdi kral. Ee, araba kirada yapıyorlar ama kimse istemiyor.
Nasıl güzel koktu sallayınca.
Zaten Allah'ın evinden kim açar? Ondan sonra kral seviniyordu. Diyor ki buna bu hediye ver. Benden soruyordu ne hediye istiyor?
Nasıl güzel koktu.
Ben diyorum Kabe Allah'ın evi ver diyordu. O zaman da verirdi. Sonra şimdi kimseye vermiyor. <laughs> Üç tane parçalardan Türkiye'ye gönderdim. Bir tane Özbekistan'a gönderdim. Bir tane nereye gönderdim? Afrika'nın bir e, ülkesi var. E, talebeler vardı. Ondan sonra bundan beş tane var. Büyükleri de var. Evde e, yaptım. Lakin e, vasiyede hepsi Türkiye ve yani bu tarih yerlere inşallah. Evet. Zaten bunu bazıları satıyor, ticaret yapıyor. Ee, iyi değil yani Allah'ın evini şeyine ticaret yapması iyi değil.
Evet evet.
Onun için e, kadrini bilen ülkelere ver. Yani Türkiye maşallah Allah razı olsun.
Amin.
Allah razı olsun. Sizden de razı olsun.
Yani biliyorlar bu şeylerini. Onun için
Evet. Evet.
Hangi yıl hocam? Her sene değişiyor değil mi orada?
Taksim
Sallayınca ne güzel
değişiyor.
Camii mesela hocam.
koktu.
Taksim Camii ne olur? Göztepe Camii ne olur?
Vefat oldu lakin ismi şimdi Kabe'ye gitseniz de bu ismi her zaman var. Bu. Yana yana ters. Ha, bu. Kabe'ne her zaman gelseniz sonunda bakın burada Abdurrahim Amin.
Abdurrahim.
Önceden Abdurrahim, Abdurrahim Amin Buhari. Şimdi Buhari yazmıyor neden yeri yok.
Ee,
Ama yeter ismi var Abdurrahim Amin. Yani o da yani Türklerden yani. Zaten o zaman da Türkistan yani dedelerimiz muhacir olup geldiler buraya. O zaman da memleketler hepsi bir memleketiydi. Türkistan. on beş kilo, on beş milyon kilometre. Sonra evet, sonra şuylar, e, Kemruslar şeyler parçaladı.
Kilometre kare.
yirmi sekiz memleket yaptı. Aslında bir memleketi. Lakin Allah'a şükür yavaş yavaş Türkiye hepsini topluyorlar.
Elhamdülillah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Altın kil, evet.
Allahümme salli ala seyyidina.
Bu hiç değişmiyor bu. Ee, ya yağmur yağsa, güneş şeyler, böyle altın şeyler.
Şu altı.
Solmuyor, hiçbir şey olmuyor. Bozulmuyor yani.
Evet, bozulmuyor.
Altın kaplama.
Evet. Bu siyasi on, on yedi memleketten geliyor e, ipekleri. Bu eğer yağmur yağsa, zaten biliyorsun Mekke çok sıcak.
Evet.
Ondan başka her zaman toz, toprak olur. Hiçbir şey olmuyor. Sadece biraz e, böyle koparsalar, şeyler yapsalar temiz oluyor yani.
Temizleniyor.
Evet. Yani de aceletiniz yoksa Kabe örtüsünü hikayesini söyleyeyim size.
Evet.
Acelemiz yok hocam.
İste, isteyen e, buyursun.
Bizim işimiz